Ajansımızın girişimiyle düzenlenen bu etkinlikte TÜBİTAK uzmanları öncülüğünde üniversitemizde astronomi ile ilgili sunumlarla gökyüzü hakkında önemli bilgiler verilecek. Sunumlarla eş zamanlı olarak astronomi atölyeleri ve güneş gözlemi yapılacak. Amacımız gökyüzü ve astronomi ile ilgili toplumda farkındalığı artırmak ve gençlerin ilgisini çekmek, ilgisi olanları da bir araya getirmek. Son 20 yılda uzay alanında yapılan önemli çalışmalar, önemli atılımlar olmakla birlikte uzay konusunda almamız gereken daha çok yol var. Bunları bu ülkenin gençleri, yazılımcıları, mühendisleriyle başaracağız. Belki de geleceğin uzay yolcuları, bilim insanları sizlerin arasından çıkacak.
Güzel bir etkinliğe ev sahibi yapmaktan da büyük bir onur ve mutluluk duyduğumuzu da buradan belirtmek isterim. Bu etkinliğin hem gençlerimize hem uşağımıza hayırlı olmasını diliyorum. Ümit ediyorum ki buradan çok güzel şeyler kazanacaksınız. Geçmişe baktığımızda astronomiyle ilgilenen ilk bilim insanları, maalesef demeyeyim, gerçek anlamda gözlem evini kuran ve yıldızlarla ilgili ilk zicitleri ortaya koyan, ya daha doğrusu yıldızlarla ilgili hesaplarda sinüs, kotanjant, tanjantları kullanan İslam alimlerdir. O nedenle astronomi son derece önemli bir bilim dalıdır. Mesela bilimler hep neden ve niçin meraklarından ortaya çıkandır. İnsanoğlu yeryüzüne ayak bastığında veya dünyaya geldiğinde hep şunu merak etmiştir. Güneş neden vardır? Ay neden vardır? Yıldız, gökyüzü, yağmur, kar neden ve niçin? Tüm bu soruların arkasında da bugün bilim doğmuştur gördüğünüz gibi. Dolayısıyla ilk gözlem evini kuran hem Şam'da hem de Bağdat'ta kuran Memun'dur. Memun Abbasi halifesidir. Ve Bağdat'ta Darül Hikme denilen büyük bir üniversite kurmuştur. Burada birçok bilim adamı yetişmiş ve bu bilim adamların atmış olduğu temeller ve daha sonraki İslam dünyasında yeşermiş ve yeşerdikten sonra da bir yolla Batı'ya gitmiş. 16. yüzyıldan sonra da Batı'da ışık kaynağı olmak suretiyle Batı'nın bugün hale gelmesindeki temel taşlar olmuştur. Sizlere düşen görev, nasıl ki Batı İslam dünyasında yeşeren bu bilimi alıp kendilerine götürmüşse, siz de Batı'da yeşeren o bilimi tekrar kendi ülkelerinize döndürmek, yeni yeni icatlar ortaya koymaktır. Biz çocukken hep büyüklerimiz bir şey fikri ortaya koyduğumuzda, şunu şöyle yapalım mı dediğimizde, aman canım icat çıkarma başıma derlerdi.
Ama biz size şunu söylüyoruz. Lütfen icat çıkartınız. Yeni yeni şeyler çıkartınız. Mark Zuckerberg Facebook'u kurduğunda daha lisede bir öğrenciydi. Babası diş doktoruydu. İki tane bilgisayarı birbirine bağlama merakından doğarak daha sonra Facebook'u kurdu biliyorsunuz. Ve dünyanın en büyük zenginlerinden oldu. Dolayısıyla sizin yapabileceğiniz, başarabileceğiniz çok güzel şeyler var ve size inanıyorum. Çok güzel şeyler yapacaksınız. Gelecekte belki Türkiye'de yapay zeka başta olmak üzere birçok alanda birer marka olan gençler olacaksınız diye düşünüyorum. Astronomi, Nasreddin Tusi astronomiyle en çok ilgilenen bilim insanlardan biridir. Hemen hemen hepsinin mesela matematik ilmini ilk kuran Muhammed İbni Musa Harezmi'dir biliyorsunuz. Cebir ilmini kuran ilk insandır. Ama bununla beraber astronomi kitabı vardır. Astronomi hemen hemen bütün İslam alimler ilgilenmişler ve bunların özellikle zilhiçleriyle de, daha doğrusu hesaplarıyla da ciddi anlamda eserler ortaya koymuşlardır. Bunlardan en önemlisi Ulu Bey'dir ve Ali Kuşçu'dur. Ali Kuşçu biliyorsunuz büyük bir matematikçidir, Ulu Bey'in talebesidir. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra bir heyetle beraber İran'dan Fatih'i ziyarete gelir. Ve Fatih bu zeki genç matematikçi çok ilgisini çeker ve ona şu teklifi yapar. 110 tane, 100 tane ailenizle beraber İstanbul'a gelirsiniz der. Ve o günkü devlet memurunun almış olduğu maaş itibariyle altın olarak da maaşının hazineye yatmasının talimatını verir. İstanbul'da bir gözlem evi kurmuştur. Fakat daha sonraki dönemler içerisinde bu gözlem evi yıkılmıştır.
Yani çok daha üst başlıkta düşünürsek uzay hakkında sohbet edeceğiz. Sizlere biz bildiklerimizi biraz anlatmaya çalışacağız. Sizlere soruları varsa mümkün mertebe o soruları cevaplamaya çalışacağız. Ama rektör hocamızın da dediği gibi, genel sekreterimiz de dediği gibi tek bir kaygımız var aslında. Sizlerin uzaya olan ilgisini ve merakını arttırmak ve bu konuda sizlerin içerisinden yeni uzay insanları, yeni kaşifler, yeni bilim insanlarının doğmasına vesile olmaya çalışıyoruz aslında. Şimdi ben konuşmamda size neyi anlatacağım? Açılışta da bahsedildi. TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi, TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi. Nedir bu TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi? Ben bir astronomum, astrofizikçiyim ve 26 yıldır da TÜBİTAK'ta görev yapıyorum. Şu anda da görevim TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi'nin müdürüyüm. Peki biz astronomlar ne yapıyoruz? Gözlem olanaklarınızı kısıtlıyor. Bunu çok basit kendiniz de deneyebilirsiniz. Sonunda da bir video izlettireceğim sizinle bununla ilgili ama Gece dışarı çıkın, Uşak merkezdesiniz, şehriniz çok güzel büyümüş. Ben karanlık bir yere gittiğinizde o cisimlerin hepsini görmeye başlıyorsunuz. İşte biz o yüzden teleskoplarımızı şehirlerden uzak yerlere kurduk.